Merhaba arkadaşlar, Dizi Alemi kanalına hoş geldiniz. Yalı Çapkını videosuyla sizlerleyiz arkadaşlar. Hafta içi cuma günleri yayınlanan, izleyici karşısına çıkan dizi yine reytinglerde ön sıraya geçmeyi başarıyor. Kısa sürede yayınlanmasına bakmayarak başrol oyuncuları uyumlarıyla dizinin reytinginin ön sıraya çıkmasına sebep oldu. Genç oyunculara başarılar diliyor. Gelen kareleri sizler için paylaşmayı, paylaşıyoruz. Buyurun izleyin arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.